Ya bu oyunu belki izlemiş olabilirsiniz. Video ayarları. Hazırsanız direkt başlayalım. Oyunumuz ismi güzel bir oyun ama.
I can't touch other people's things without a warrant.
Arama, arama izni olmadan başkalarının eşyalarına dokunamam. Aynen.
What the hell?
Bu da ne? Işıklar gitti. Şimdi yandı. Sanki otomatik gibi. Ne oluyor be? Kim o? Telefon çalıyor bakalım.
We're sorry, your call cannot be completed as dialed.
Tuhaf bir şeyler oluyor ama anlamadım gitti. Bu baş belası radyo yine çalıyor. Aa, arka kapı açılmış. Kim var acaba? Kim var?
Fucking dog!
Lanet köpek. Bu ne be? Oh no. Bu ablayla abiye kafaya bıçak geçmiş. Hadi. Ha.
No, no, the police radio is out of order.
Polis sesi çalışmıyor değil mi? Oha. Kurumuş adam. <clears throat> Hadi bakayım.
A B I I sonunda B.
Hoş geldin. Nasılsın bakayım? İşte buna hiç hoşlanmıyorum. Hadi geçmiş olsun. Ceset. Aynada niye görünmüyoruz ki yani? O kadarını bence yapabilirler. Olamaz şey.
Garbage, garbage bags. I hope I don't I hope I don't need them.
Çöp torbaları umarım ihtiyacımız olmaz. Umarım ihtiyacımız olmaz. Ne be? O ceset mi ses çıkarıyor?
Tuvalette bir şeyler oldu ya. O da ne? Cidden ulan.
God, what a stink. It seems there is something there. I need to find something to clean this shit out.
Sağ kolun burada mısın abi? Şimdi sen e, Sifteri Tekin'in sağ kol oluyorsun değil mi?
Buradayım abem.
Şimdi senden bir şey rica etsem yapar mısın abi? Şimdi şunu elini alır mısın abi? Temizler misin şunu?
Birze bakıyordum.
Şey kıyamam abi. Ceset var burada bak. Bak sen yokken yaver yapıyordu bu iş.
Abi sen emret, ben onu ağzımla alam.
Est Estağfurullah. Oha abi, estağfurullah. Estağfurullah. Neyse şimdi bunu temizleyeceğiz de. Bakmayacağım buraya. Şeytan. Bak. Ha işte temizlendi ama ben bu anahtarı yine al almak istemiyorum. Dokunmak istemiyorum oraya.
Abi iki saat her yere baktık, şuraya bakmak aklımıza gelmedi.
İşte bu hayat böyledir abi. Ama burada hey, o sesi duyabiliyor musunuz? Holy moly. Çok kötü.
No, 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 no!
İş işten geç, geçtikten sonra no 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 yapıyorsun. Gördünüz mü? Yeah. Dad and Mom, Steve, Baby Clark. Karan şimdi babası, annesi Steve bu çocuk oluyor herhalde. Bir de Baby Clark oluyor. Baby Clark şu an takviye çağırmam gerekiyor.
I think I saw a phone downstairs.
Sanırım aşağıda bir yerde telefon gördüm. Telefon yok.
He has gone.
O gitti. O gitti ama telefon vardı burada.
Lord, what is this?
Tanrım bu da ne diyor? Uhu. Kafadan beş yüz tane balta yemiş, şey bıçak yemiş.
Sak.
Bu da kurumuş adam.
Who are you?
Yok ondan değildir, o bilgisayarın e, kötü olduğu için ama
I won't hear you, but you can hear. This monster is wandering around the house.
seni duyacağım, sence bir
It doesn't know where I
K
duyabilirsin, bu canavar evin
am.
U R N K.
içinde dolaşıyor. İzle, kıyamam kanka. Hayat nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun?
It killed my dad and mom, and two more brothers.
Babamı, annemi ve iki kardeşimi
Little Clark was only three years old.
daha öldürdü. Küçük Clark sadece üç yaşındaydı.
Gündüz çalışıyorum.
Quiet. Take your baby monitor with you. I'll get in touch.
Sessizlik ve telsizimi yanınıza alın, iletişime geçeceğim. Gündüz mü çalışıyorsun kanka? Bu da ne? Hey. Ha, telefon.
İyiyim ben de.
Telefon hoparlörüne su kaçmış galiba. Dialed. Genel olarak benim oğlum aradı. Annem ve babam seni sev beni sevmiyordu.
My parents didn't love me, and I wanted to take revenge on them.
Ve ben onlara intikam almak istiyordum.
It was all a joke. I didn't know the ritual would work.
Hepsi bir şakaydı. Ritüelin işe yarayacağını bilmiyordum.
It was just one of the websites.
Web sitelerinden sadece biriydi.
You must exorcise the demon.
Şeytanı kovmalısın. Onu nasıl yapacağız be abi?
Senin nasıl gidiyor?
Ne diyor? E, dört tane mezarlık var. Bir çocuk böyle bir şey çizmemeli. Bence de çizmemeli. Yani bu nasıl bir şey böyle çizilir mi? Değil mi kanka? Değil mi yükselme? Yatağın yeri güzel aslında.
Sesli güldüm.
<laughs> Hadi bakalım. Bu da ne?
Hiç problem değil.
Teşekkür ederim. Normal dönem şimdi açacaktım ama işte. Bu biraz sıkıntılı bir oyun aslında. Ama şu güzelliğe bakın ya. Şu gökyüzüne bakın. Şimdi.
Merhaba, yardım et.
Merhaba, yardım et. Şimdi teşekkür ederim. Şimdi kahverengi, ee, mavi, yeşil ve dördüncü var. Dört tane bir şifremiz. Kahverengi, mavi, yeşil. Evet. Şimdi pembede kaç tane? Dört. Mavide iki, yeşilde üç var. dört, e, P dört. P dört değil mi? Şimdi sana şöyle bir tavsiyem var Çınar. Evet.
There must be something else in this garage.
Bu garajda başka bir şeyler olmalı. Gerçekten ne diyor? They didn't love me. Beni sevmediler. Beni sevmediler. Beni sevmediler.
Yes, mister. I killed my whole family.
Yes bayım. Evet, tüm
Dur bakayım.
Uh, I was very offended.
ailemi öldürdüm. Çok kırıldım. Bak bakalım.
The demon I wanted to summon as a joke turned out to be real.
Şaka olsun diye çağırmak istedim. İblisin gerçek olduğu ortaya çıktı.
And now he needs a body to stay in our world forever.
Artık dünyamızda sonsuza kadar kalacak. Ve bir bedene ihtiyacı var. Bu bedene ihtiyacı varmış. Neymiş o beden? Şimdi e, baş buradasın değil mi sen?
Bury my loved ones. He must not take over their bodies.
Sevdiklerimi gömün. Onların bedenlerini ele geçirmemeli.
Do it in your backyard. A shovel in Dad's garage.
Bunu artık arka bahçemizde yap.
Gülümseyen surat.
Hmm.
Şimdi ceket, cesetleri gömeceğiz. Arka bahçeye gömeceğiz. Tamam.
I need to leave the shovel in the garden and find trash bags.
Çöp torbası yanına bırakmam lazım. Onu nasıl yapacağız? Çöp torbası neredeydi? Ha, çöp kutusu. Şimdi cesetleri
The boy said that we have a lot of time.
çocuk e, vaktimiz olmadığını söyledi.
It remains to bury the baby.
Geriye kalan bebeği gömmek kaldı. Şimdi bebeği alacağız. Onu da gömeceğiz.
twenty forty-nine, show about a traffic stop on a body, twenty Street on fourteen, X-ray Young, two two eight.
Evet, bu bebek cesedi, bu çocuk. Bunlar anne ve baba. Ne alıyoruz bunları, ne yapıyoruz? Getiriyoruz burada. Gömüyoruz güzelce. Şimdi dikkatimi çeken bir şey oldu. Bazen yani tamam, cesetleri gömdük, harika. Ah. Bu da ne? Mezarlıktan geliyor ses.
Why did you kill our children? Why did you kill our children? Why did you kill our children?
Why did you bury my Why did you bury my Why did you bury my family?
Why did you kill our children? Why did you kill our children? Why did you kill our children?
Why did you kill our Why did you bury my
Why did you kill our children? Why did you kill our children? Why did you kill our children?
Why did you Why did you kill our children?
Why did you kill our children? Why did you kill our children?
Why did you Why did you bury my Why did you bury my family?
Why did you kill our children? Why did you kill our children? Why did you kill our children?
Why did you bury my family?
Why did you kill our children?
Why did you bury my family?
Why did you kill our children? Why did you kill our children?
Çok kötü bir şey değil mi? Mezarlıktan içine sesler gelmesi.
Why did you kill our children?
Haç. Ve şimdi evdeki tüm haçları ters çevirip ritüeli gerçekleştirmen gerekiyor.
And now you need to turn over all the crosses in the house and perform the ritual. I left something for you in the kitchen. It will help.
Senin için mutfağa bir şey bırakmıştım. İşine yarayacak. Ya bunu bırakmış olamaz. Ha bir şey. Işığı açmak için G tuşuna sonra zaten bas.
O köpek vardı ya. Ha. Hem burada bir tane var. Koridor. Anne ölmek istemem. Bu ne be? Tuvalette aç olmaz herhalde, olur mu bakayım? Yani yokmuş. Biz bunları görmedik mi?
Mommy, I didn't want to die. Mommy, I didn't want to die.
Hem burada bir
Mommy, I didn't want to die. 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 Mommy, I didn't want to die.
Heh, burada varmış.
Why did you kill our children? Why did you kill our children? Why did you kill our children?
Ben bir şey yapmadım ama.
Why did you kill our children? Why did you kill our children? Why did you kill our children?
Heh, bir tane de burada var. Oyun kaydedildi.
Why did you bury my family? Why did you bury my family?
Why did you kill our children?
Why did you
Why did you
Bu daha kötü olmuş.
bury my family? Why did you bury my family? Why did you bury my family?
Ailemi neden öldürdün?
children?
Why did you bury my
Ben bir şey yapmadım.
Kill our children?
family? Why did you bury my family?
Why did you kill our children?
Mommy, I didn't want to die.
Holy moly.
Mommy, I didn't want to die.
There is only one closed door left in this house, and you have the key.
Bu evin tek bir kapalı kapı kaldı ve anahtar sende.
Mommy, I didn't want to die.
Ha, şu yukarıdaki az önceki kapı arkadaşlar.
Mommy, I didn't want to die. Mommy, I didn't want to die.
There I began to perform the ritual.
Orada ritüeli gerçekleştirmeye başladım.
There you must complete it.
Orada tamamlamamız gerekiyor.
Mommy, I didn't want to die.
Tam odasına başlamış. Evet. Ritüel zamanı, hazır mısınız? En sevdiğim şey. Sanırım bu balta, bu bıçağı alıp bu şeyin kafasına sokunca düzeldi mi şimdi? Aha.
Looks like you did it, but I'm still very scared.
Görünüşe göre bunu sen yapmışsın ama yine de çok korkuyorum.
Find me and take me away from here.
Bul beni ve buradan getir.
Is it over?
Bitti. Bu ne?
Hey guy.
Evet. Developer Vladimir Relma. Allah. Ha. Dolaba biz girdik.